Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz, kanalıma ve videoma hepinize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün The Baby in Yellow'ın 4. bölümüne hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, hatırlarsanız en son Nift'i bulmuştuk. Nift'i bulmuştuk hatırlarsınız en son. Şimdi laboratuvar bölümündeyiz. Acaba bu bölümde başımıza neler gelecek? Oh. Ne? Ah. Aa, burada bir yer var. Baba baba baba, tamam. Taktık abi nifti. Aç aç aç. Bam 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 bam. İki ruh daha kurtar. Bu ne? Buradan rüzgar çekiyor. Yani bir yere. Bu ne yok? Açmak için iki ayraç gerekli. Ayraç gerekli diyor. Bu ne? Aa, Nifti çağır. Nifti çağır. Nifti çağır dedi. Çağırdım. Gibi bir şey yapıyor. Aa, verdi. Verdi. Bu ne? Bu ne abi? Aa, ayraç. Bir ikisi mi oldu? Bunu da açayım hadi. Bu nereye gidiyor? Karışma hazırlığı. Bu nereye gidiyor ya? Biberon. Biberon lazım. Tamam, burada. Kazandan doğru. Tamam. Ne oluyor? Aa! Eğilsene salak. Pislik. Sesim çıkmadı ya. Ya baby baby. Oha. Bütün anahtar. Bütün mekanik şey. Aa, lan ver lan. Aç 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 aç. Acil durumda cam kırım. Baban okulu. Burada vana var. Başka. Burada vana var. Burada yok.
Ne var ki burada? Kara kedi var. Aa! Anahtar. Abi anahtarı al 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 al, al git al. Nift. Nift. Lan salak git al. Git al. Almadan gelme. Lan salak git al. Benim aklıma bir şey geldi. Benim aklıma inanılmaz bir şey geldi. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? Easy. Hop. Aç şunu. İyi anahtarı getirecek. Bütün şeyleri çekiyor ya. Bebe. Abi düşmanın bile senden daha işe yarıyor. Niye? Gel Nift. Güç veriyor. Ne? Güç. Bu kablo nereye gidiyor? Aa, buraya gidiyor bu kablo. Aç. Şimdi tak. Aa, dur lan. Bam. İşte bu. Koş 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 koş. Kapının kodunu ara. Şimdi. Bu ne? Bunun işareti var. Bu niye buna? Bu mumlar bence bir işe yarayacak. Bak mum soru işareti diyor. Bu ne işe yarıyor ya? Mumu gösteriyor. Nift de mumu gösteriyor. Aa bu. Bir tane. Şurada da var. Burada da böyle bir şey bulduk. Başka mum? Orada var. Bir de orada var. Tamam. Nift gel buraya Nift. Nift. Bulduk. Her türlü tırman. Ha burada da böyle bir şey çıktı. İn abi.
Bir tane daha vardı. Nift, onu da birlikte yapacağız. Bam. Bam. Orada ne çıktı? Nift. Orada da böyle garip bir şey. Tamam. Bu. Bu tamam. Kodları öğrendik. Bam. Tamam, bulduk. Nift gel benimle. Korkuyorum ben. Şimdi iki çizgi değil mi? Vardır. İki çizgi. Neydi o? Hayır. O üçgen neydi ya? İn abi. İn abi. İn, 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 in. Şöyle bir şey var. Bak şöyle. Tamam. Öyle bir şey. Hemen onu da halledeyim. Tam bu. Ok ve içinde tamam bu. Aa, açıldı. Nereye gitti? Ben buraya biraz fazla karanlık. Nift gel. Ya bu ne lan? Aa, burada birinin kafası yok. Nift gel gel. Gel gel. Şş, gel. Ben Nift'i getireceğim ya. Ben yalnız gitmemeliyim bence. Nift'i tut. Götür abi Nift'i. Abi niye Nift gelmiyor ya? Anlamadım. Biz tek gideceğiz o zaman. Bu ne? İn. Aa! Lan bebek, lan bebek. Ya Nift gel dedim ben sana. Fotoğrafın sırlarını keşfet. Bu ne? Garip kamera.
Tamam. Tamam, çık. Ama fotoğrafın sırlarını keşfet, bir fotoğraf çek. Fotoğraf çekeceğim yani. Kırık. Tamam abi. Gayet güzel. Bir o zaman buraya gideceğiz. Film aldık. Filmimizi aldık. Filmi yerleştirdik. Ve bom. Filmi çıkar. Tamam, çıkar. Yeterince karanlık değil. Projektör. Çünkü aa, filmi çıkar. Ne oluyor lan? Tamam. Ne yapacağım? Daha çok fotoğraf çek. Ha. Senin ben bebekliğine. Ma. Daha çok çek dedi, tamam. Bir tane daha çekeyim. Bunu da çek. Tamam. Kapat.
O daha çok çek diyor ya. Abi ne yapacağım? Oha. Anlamıyorum ki. Şimdi. Aa. <gasps> Aa! Lan. Kırık değil mi oğlum bu? Peki. Ben bunu çeksem ne olur? Çok merak ettim şu an. Bam. Ne olur diye çok merak ettim ya. Bu mu? Ha. Çok merak ettim. Bir yanlara bakayım dedim, karşıma çıkana bak ya. Yerleştirsem ne olur? Oo! Bu kadar akıl bana fazla ya. Ayraçın çiçeğini topla. Ölmüş gibi belki eski haline getirsin. Bence yine aynı şeyi yapacağım ben. Bence yine film. Böyle duruyor. Burada cap canlı. Al şunu. Bence yine onu yapacaktım. Ben o yüzden bunu yaptım valla. Hadi bakayım. Hadi ya, merak ettim. Evet. Nifty yolda. Yes. Nifty'm be. Sen busun. Ben aldım vallahi aldım, gel. Sonra ikisi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Neyse. Kazanan olur. Bir dakika bekler misiniz? Bam. Kazan ne diyor? Eksik kazan. Ne diyor? Hayır, Gerekiyor. Bunu nasıl halledebiliriz? Bilmiyorum ki. Zal doldur. Aa! Doğru iksir. Bu ve bu. Aa, ağır bir şey oldu. İşte. Nefti takip et, koş. Öküz öküz. Koş. Aa, tamam şu. Koş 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 koş. Olayı. Ne yap? Nefti tak. Abi ne yapayım ben? Hafifçe koyabileceğim bir yer var mı? Burada da kırılmaz. Abi bu ne ya? Bunu getiriyorsun tamam. Azıcık ileride dur bari ya. İlla burada oturmana gerek. Yani şurada dur yeter. Ya üf. Bir dakika. Bunu bir geçir. Burada ne olacak? Bu ne iksiri?
Anladım. Anladım abi olayı. Bu olursa tamam. Koş koş koş. Koş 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 koş. Hay bu ne ya? Lan bu ne? Oo. Sizin o tatlı canı sıkılmasın diye bak ben buraları kestim, görüyor musun? Benim aklıma bir şey geldi. Bura nereye götürüyor bunu? Onu denedik. Bu nereye götürüyor bunu? Yes! Yes! Bura ne lan? Bu ne? Ayran çiçeği bu. Ya. Aa, ayran çiçeğini bu. Aa, buldum. Buldum orada, doğru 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 doğru.
Gel. Bo. Bir boka yaramadı bu gülle. Seni öldürürüm. Hayır, bu ne? Abi ne yapacağım? Ya sabır. Aa! Nif! Lan salak Nift. Al. Ne oldu? Aa! Olasın. Nift gel. Ha, bunu da aldık. Çok iyi. Topla. Koş koş koş. Gel Nift. Nift de çok güzel ekip. Ya Nift gel.
Oh, Nift. Ne oluyor? Ay, emzik vardı, benim o emziği vermem lazım. Ne oldu? Oy, bir bölüm daha ya var değil mi? Arkadaşlar son bir bölüm kaldı. Kaç bölüm kaldı ya? Son bir bölüm diye biliyorum ama bölüm seçimi. Evet. Son bir bölüm kaldı. Bunu da son final bölümünde, yani 5. bölümde oynayalım. Hepinize görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, yarın PUBG videosu geliyor. Pusuda kalın. Görüşürüz. Boom.